Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün dört Mayıs iki bin yirmi iki, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın yetmişinci günü ve Ramazan Bayramı'nın üçüncü günü. Buradan henüz bayram bitmemişken herkesin bayramını kutluyorum. Bu bayramın ve önümüzdeki bütün bayramların size ve sevdiklerinize bütün güzellikleri getirmesini diliyorum. Tabii böyle bayram günü vesilesiyle size böyle güzel haberler, bayramlık haberler vermek isterdim. Fakat maalesef gelişmeler pek iyi değil. Aslında iyi değil derken böyle bir önce bir iyi haber verelim isterseniz. Yani e, aslında merak ettiğiniz soru, e, Ukrayna Rusya'ya karşı kendini korumayı başarıyor mu derseniz evet. Onun yanıtı evet. Ukrayna batıdan aldığı silahların e, da e, desteğiyle Rusya'ya karşı başarılı bir savunma verdi. Rusya, Ukrayna'da sadece belli bölgeleri, özellikle Azak Denizi sahil şeridini ele geçirmeyi başarmış durumda. Onun dışındaki girişimlerinin önemli bir kısmı başarısız oldu. Fakat eğer merak ettiğimiz nokta savaş yakın zamanda sona erecek mi, yani barış mı geliyor diye, barış gelecek mi diye soruyorsanız onun yanıtı maalesef hayır. Çünkü bir taraftan Batılı ülkeler, özellikle Amerika ile İngiltere, Ukrayna'da savaşın sürmesini istiyorlar. Savaşın bir an önce, yani hemen bitmemesini, Rusya'nın bütün gücünü Ukrayna'da tüketmesini istiyor Amerika ile İngiltere. Zaten bir komplo teorisi falan da yapmıyoruz burada. Amerikan ve İngiliz devlet adamlarının yaptıkları açıklamalar bütün bunları dile getiriyor. İngiliz Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarına bakın, Amerikan Savunma Bakanı'nın açıklamalarına bakın. Bütün bunlar özellikle Rusya'nın Ukrayna'da gücünü tamamen tüketinceye kadar bu savaşın devam etmesi gerektiğini savunuyorlar. Yani mesele sadece bir Ukrayna meselesi değil onların gözünde de. E, o nedenle e, yani bir taraftan onların e, etkisi var. Diğer taraftan Amerika ile İngiltere Ukrayna'ya yönelik baskılarını artırıyorlar. Ukrayna üzerinde özellikle böyle telkinde bulunuyorlar. Savaşı hemen Ukrayna'nın bitirmemesi, barış yapmaması için. Diğer taraftan da Ukrayna ordusu Ruslar karşısında başarılar kazanmaya başlayınca, mesela Ukraynalılar geçtiğimiz günlerde Rus donanmasının Karadeniz'deki amiral gemisi olan Moskova kruvazörünü batırınca, bunun gibi bazı başarılara imza atınca Ukrayna'da şimdi talepleri yükseltti. Mesela Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Kurulu Genel Sekreteri Alexei Danilov dün bir açıklama yaptı ve dedi ki Rusya ile bu saatten sonra barış anlaşması imzalanmaz. Olsa olsa Rusya'nın kayıtsız şartsız teslim anlaşması imzalanır ve Rusya ne kadar erken teslim olursa o kadar iyi dedi. Ve bir de ayrıca Danilov şunu söyledi. Batı'dan biz silah yardımı alıyoruz. Henüz durum, yani cephedeki durum henüz tamamen tersine dönmedi. Yani tamamen bizim lehimize değişmedi henüz. Fakat değişeceği günler yakındır. E, o zaman biz de karşı saldırıya geçeceğiz dedi.
Benzer bir açıklamayı Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi danışmanı Alexey Arestovich yapmıştı geçtiğimiz haftalarda. O da Ukrayna'nın Batı'dan aldığı silah yardımları sayesinde Mayıs ayının sonlarında, yani bu ayın sonlarında karşı saldırıya geçeceğini söylemişti. Aynı şekilde Ukrayna Savunma Bakanlığı'na bağlı olan İstihbarat Teşkilatı'nın Genel Başkanı da dedi ki yine dün yaptığı bir açıklamada savaşın bitmesinin iki yolu var. Bir, ya Rusya dağılacak, iki ya da Rusya'nın yönetimi değişecek. Putin yönetimi bir şekilde sona erecek ve yeni gelen yönetim Ukrayna'dan çekilecek dedi. Şimdi bunların, bu ihtimallerin gerçekleşmesi öyle bugünden yarına olabilecek şeyler değil ve Rusya'nın, Putin'in de öyle kolay kolay kayıtsız şartsız teslim anlaşmasına imzalayacağını falan düşünemeyiz. Böyle olunca, ha tabii bir de şu var. Ayrıca İngiliz, İngiliz Başbakanı Boris Johnson dün Ukrayna parlamentosunda çevrim içi bir konferansla, bağlantıyla katıldı ve bir konuşma yaptı. Ve hiç kimsenin dedi Ukrayna'ya hangi şartlar altında müzakere edeceğini, yani Rusya ile müzakere etme konusunu e, telkin etmeye hakkı yoktur dedi. Yani burada İngiltere kime tavrı, tavır gösteriyor biraz? Bize gösteriyor, Türkiye'ye gösteriyor. Çünkü Türkiye biliyorsunuz savaşın bir an önce bitmesini istiyor ve tarafları sürekli itidalli olmaya, ılımlı olmaya çağırıyor. Dolayısıyla İngiltere öyle bir hava estiriyor ki artık yani bırakın Rusya'yı herhangi bir konuda desteklemeyi, savaş bir an önce bitsin demek bile artık dünyada şey oldu, geldi. Yani böyle cesaret ister bir mesele hale, haline geldi. Yani savaşın ilk aşamalarında Ukrayna daha çok müzakereleri isteyen taraf durumundaydı. Şimdi biraz İngiltere bu tabloyu değiştirmeye çalışıyor. Ee, ve şunu söyleyebiliriz. Şimdi Rusya açısından da mesele haysiyet meselesi. Çünkü Rusya eğer Ukrayna karşısında bozguna uğrarsa, çünkü Rusya kendisini böyle dünyada büyük bir güç olarak görüyor. Ee, Ukrayna'yı küçümsüyordu. Böyle küçümsediği, daha düne kadar küçümsediği Ukrayna karşısında Putin bozguna uğrarsa bu hem Putin'in kendisi açısından Putin'in sonu olur, hem Rusya'nın, Rusya yönetiminin sonu olur, hem de ayrıca Rusya bu olaydan sonra çöküşe bile gidebilir. O nedenle Rusya buradaki olayın, yani Ukrayna'daki savaşın kendisi açısından bir bozguna dönüşmemesi, en azından kendi imajını kurtaracak bir senaryonun olabilmesi için mücadeleye devam edecek. O nedenle şimdi bazılarının söylediği şekilde işte bir ara Ukraynalı bu danışman Alexey Arestovich bir ara savaş iki bin otuz beşe kadar sürecek falan demişti. Onları biz fantastik bulsak bile önümüzdeki birkaç ay içinde en azından savaşın süreceği büyük bir ihtimal olarak görünüyor.
Umarım ki ben bu tahminimde yanılıyorumdur. Umarım yarın öbür gün bütün taraflara bir sağduyu havası hakim olur. Beklenmedik gelişmeler meydana gelir ve umarız bu savaş en kısa sürede sona erer. Gelişmeleri ben buradan size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.